Merhabalar. Şimdi sizlerle elmalı turta tarifini paylaşacağım. Elmalı turtamızın ilk önce içi için 4 veya 5 adet iri elmamız gerekiyor. Eğer elmalarınız küçükse 6-7 tane de olabilir. Elmalarımızı soyuyoruz, içlerini temizliyoruz, rendeliyoruz ve bir tavaya alıyoruz. 5-10 dakika sıcakta ateşte çevirdikten sonra içerisine 1 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Daha sonra 5-10 dakikada şekerle birlikte pişiriyoruz. Şekerimiz tamamen eriyince içine 1 çay kaşığı tarçın ilave edip altını kapatıyoruz. Bu kadar yeterlidir elmalarımızın pişmesi için. Ben daha önceden hazırladım çünkü soğuması gerekiyor. Siz de ilk olarak elmalarınızı hazırlayın ve bir kenara soğumaya bırakın. Elmamızın içine koymak için yarım su bardağı cevizimiz var veya fındık veya badem, ne arzu ederseniz ya da hiç koymaya da bilirsiniz. Turtamızın hamuru için 1 su bardağı süt, 1 adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 dolu yemek kaşığı toz şekeri, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve unumuz var. Daha önce hep unu ölçmeden yapmıştım. Bugün sizin için yine ölçeceğim. Şu anda burada 4 su bardağı unum var. Ne kadar aldığını yine hamurumuz bittikten sonra size söyleyeceğim. Bunu da söylemek istiyorum. Dilerseniz eğer yarım su bardağı sıvı yağ yerine yarım paket margarin de kullanabilirsiniz. Veya 125 gram tereyağı. Ama ben margarin kullanmaktansa sıvı yağ kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi malzemelerimizi kabımıza alıyoruz. Karıştırmaya başlıyoruz. Önce sıvı malzemelerimizi aldık. İçine yumurtamızı kırdık. Şekerimizi ilave ettik. Vanilyamızı da aldık. Bunları bu şekilde biraz karıştırıp daha sonra unu ve kabartma tozunu ekleyeceğim. Koyduğumuz malzemelerimizi elimizde karıştırdık. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Önce yine yarısını alacağım. Üzerine kabartma tozumuzu da ilave edip bu şekilde karıştıracağım. Daha sonra yine bir kurabiye hamuru kıvamına gelene kadar un eklemeye devam edeceğim. Hamurumuzu yoğurduk. Benim hamuruma 5 su bardağı un gitti. Siz yine de 4,5 su bardağından sonrasını daha dikkatlice koyun. Çok yumuşak bir hamur olmayacak. Gördüğünüz gibi bastırdığımda geri geliyor. Bu şekilde güzelce yoğurduktan sonra bir yumruk büyüklüğünde yaklaşık şu kadar ayırıyoruz. Bunu üzeri için kullanacağız. Üzerini süslemek için. Diğer hamurumuzu da bir kaba alıyoruz. Bunları yaklaşık yarım saat kadar buzdolabında dinlendiriyoruz.
Hamurumuz buzdolabında dinlendi. Şimdi çıkarttık. Bir merdane yardımıyla açacağız. Ben turta kalıbı kullanacağım. Eğer turta kalıbınız yoksa yuvarlak bir borcamda da yapabilirsiniz. Şart değil yani. Şimdi bunun boyu kadar açacağım. Yalnız kenarlarına da geleceği için onu da hesap etmemiz lazım. O şekilde hamurumuzu inceltiyoruz. Hamurumuzu açtık. Tepsinizi üzerine koyarak ölçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kenarlarına da yeterince geliyor. Bu arada kalıbımızı margarinle yağladım ben. Şimdi hamurumuzu tepsimizin içine alıyoruz ve kalıba göre güzelce oturtuyoruz. Hamurumuzu kalıbımıza yerleştirdik. Eğer çok fazla artarsa, benim çok kalmadı ama yine de bu şekilde bıçağın tersini sürterek düzleyebilirsiniz kenarlarını. Kenarlarından çıkan hamurumuzu da üzeri için tekrar kullanabilirsiniz. Şimdi kalıbımıza yerleştirdiğimiz hamurumuzu bir çatal yardımıyla deliyoruz ki pişerken kabarmasın. Her yerine bu şekilde çatalla delikler açıyoruz alt tabana ve yanlara. Hamurumuzu bir çatal yardımıyla bu şekilde deldik. Şimdi elmalı harcımızın içine cevizini de ilave edip karıştırıyoruz. Cevizini de karıştırdığımız elmalı harcımızı hamurumuzun üzerine döküp her yerine eşit miktarda dağılacak şekilde yayıyoruz. Elmalı harcımızı hamurumuzun üzerine yerleştirdik. Şimdi üzeri için ayırdığımız hamurumuzu dolaptan çıkarttık. Onu da ince bir şekilde açıyoruz. Yine tepsimizin boyutuna göre neredeyse açtığımız hamurumuzu ben keseceğim, şeritler halinde keseceğim ve üzerini sepet örgüsü gibi yapacağım. Siz dilerseniz bu şekilde açıp herhangi bir kalıpla çiçek şeklinde, kalp şeklinde keserek de üzerine yerleştirebilirsiniz. Veya üzeri için ayırdığımız hamurumuzu buzdolabında yaklaşık bir saat kadar bekletip daha sonra çıkartıp rendeleyerek de üzerine serpip süsleyebilirsiniz. Ben bugün sizin de görmeniz için sepet örgüsü yapacağım. Şimdi hamurumu ince şeritler halinde eşit boyutlarda olsun mümkünse bu şekilde kesiyorum. İnce şeritler halinde kestik hamurumuzu. İlk önce ortadan uzun şeritlerden başlayalım. Orta kısmına bir tane yerleştiriyoruz. Fazla gelen kısmını yine bu şekilde elinizle keserek alabilirsiniz. Daha sonra daha kısa olan aralık veriyorum çünkü daha sonra sepet örgüsü yapabilmek için altlarından da geçireceğiz hamurumuzu. Bu şekilde aralıklarla şeritlerimizi yerleştiriyoruz.
Bir sırasını bu şekilde dizdik şeritlerimizin. Şimdi diğer sırasına başlıyoruz. Yine en uzun olan parçamızı alıyoruz. Ortadan başlayacağız. Bir tarafını tutturuyoruz. Bir şeridimizin üzerinden diğer şeridimizi kaldırıp altından geçiriyoruz bu şekilde. Yine birinin üzerinden, daha sonra diğerinin altından, birinin üzerinden, tekrar diğerinin altından. Bu şekilde bütün şeritlerimizi yan yana diziyoruz tekrar. Turtamızın üst örgüsünü de bu şekilde tamamladık. Dediğim gibi başlarında da buna dikkat edeceğiz. Biri altındaysa diğeri üzerinden başlayacak. Bu şekilde dikkatlice bakarsanız şu kadar bir hamurumuz arttı. Ben artandan bu şekilde kelebek şekli yapıp üzerine süs olarak koydum. Dilerseniz siz de yapabilirsiniz. Şimdi turtamız artık pişmeye hazır. 180 derecede ısıttığımız fırınımıza turtamızı gönderiyoruz. Üzeri pembeleşene kadar pişireceğiz. Elmalı turtamız pişti. Fırından çıkarttık. Çok güzel kızardı. Mis gibi de kokuyor. Servis etmek için biraz soğumasını bekleyip üzerine pudra şekeri serperek de süsleyebilirsiniz. İsterseniz tepsiden çıkarabilirsiniz veya bu şekilde kesebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımdaki diğer videoları da izleyip abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.